Şekiller hazır, dörtgenler geliyor. Her biri özel, farkı ne biliyor musun sen? Kenarları, köşeleri, açılarıyla tanı. Geometri seni bekliyor, çiz hadi başla. Dikdörtgenle başlayalım bu işe. Karşılıklı kenarlar eşitmiş hepçe. Dört köşesi var, hepsi doksan derece. Temel şekil budur, unutma netçe. Karşı kenarlar eşit, açıları da dik. Dikdörtgenin kuralı budur açık. Dikdörtgen paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk da var. Hepsi farklı denklem. Temel elemanları çiz, kenar köşe açı. Beşinci sınıfla çözersin bu yapı. Paralel kenar gelir sırada. Karşı kenarlar paralel her zaman arada. Açıları farklı olabilir bazen, ama kenarlar eşit, unutma sen. Karşılıklı kenarlar eşit, paralel olur. Açıları ise geniş ya da dar olur. Dikdörtgen paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk da var. Hepsi farklı denklem. Temel elemanları çiz, kenar köşe açı. Beşinci sınıfla çözersin bu yapı. Eşkenar dörtgen, dört kenar eşit burada. Ama açılar her zaman doksan olmaz bunda. Yamuk ise bir tek çift kenar paralel, diğerleri değil. Bu farkı bil. Şarkıcı öğretmenle şekiller dostun. Dörtgenleri çizdin artık gözün tokun. Köşe kenar açı senin pusulan. Geometri seninle yol alır durmadan.